Patlatacağım, blokları toplayacağım. Patlatacağım, blokları toplayacağım. Hatta şu fazlalıkları atayım. Git. Hemen o fazlalıklar bana geri gelmeden şöyle. Ben toplamaya devam ediyorum arkadaşlar. Bir insan hiç bulamaz mı ya? Gerçekten bir insan hiç bulamaz mı? İşte çok kötü bir duygu arkadaşlar hiç bulamamak. Devam edeceğim yani. Denedim, bulamadım. İki saat uğraştım. Hatta yapabilirim mi diye yapamadım. Yani arkadaşlar öyle yani anlayacağınız. T N T sen duruyorsun. Siz de lava buyurun. Siz de lava buyurun canım. Git. Ya arkadaşlar gece olduğunda bir şey fark ettim. Fantom çıkıyor ya. Ben fantom çıksın istemiyorum. Fantom çıkıyor. Şu lavda git. Lav seni de atmak zorundayım. Kardeş. Kardeş ben, sen beni hele bir yakma. Sen beni bir yakma. Kardeş sen beni yakma dediğim gibi. Hoppala. Yine zemin lavaya geldik ya. Arkadaşlar burada zombiler ölmüş. Oh iyi olmuş. Çünkü zombi arkadaşlar hiçbir şeye yaramaz. Anca gelir insanları öldürür bunlar. Onlardan hayır çıkmaz yani anlayacağınız. Blok kaldı mı? Blok. Toplanmadık blok var mı? Bakıyorum yok. Var. Daha var. Ben daha patlatacağım ben. Tek yerde değil hatta bir sürü yerde. Bir ton yere koyuyorum, bir ton. Arkadaşlar bir de T N T'leri sadece çakmakla çak, çakmanıza gerek yok. Şartelle, şarteli üzerine koyup çekip yapabiliyorsunuz da. Hop. Seni patlatacağım. Ben seni patlatacağım. Sen bir ineksin. Mö mö mölersin sen. Sen ineksin. İnek ineksin sin sen. Toplayalım direkt. Sen sen.
Arkadaşlar hani YouTube Shorts'larında şey shorts yapıyorlar ya. Şey Dream bir de Memant da aşırı iyi ya. Bunu da söyleyeyim derim Dream izleyenler. Ben arada bir açıp izliyorum. Abi Memant da aşırı iyi. Arkadaşlar vallahi ben blok toplamama devam edeceğim. Vallahi ben karışmıyorum. Ne hale? Neyse ben hani. Ben blok topluyorum dediğim gibi. Vallahi ben blok toplamama bakacağım. Bakalım toplayabilecek miyim bloğu? Pop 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 pop. Bloklar daha bitmedi arkadaşlar. Görebiliyorum. Bu bloklar da topla topla bitmiyor. Abi daha bitmemesine şaşırıyorum ya ben. Valla ben ne kadar patlatmışsam güzel iyi yapmışım da. Abi ben buralara şey yol döşemedim derken ben buraları geçmedim mi? Ben ne yapıyorum? Atıyor muyum? Envanterimdeki bazı şeyleri ne yapıyorum ben? Harbi. Şuradan da şöyle bolca toplayalım. Hmm, şelale buldum. Tohum var. Ben geri bunları toplarım arkadaşlar. Ya bunları toplarım derken ne kadar blok olduğunu videonun sonunda hesap makinesinde bakacağım. Size hala ben bir patlatmak istiyorum şu an. Patlatmak istiyorum. Çok hırslıyım. Hop. Abi nasıl kaldırdıysa artık oyun o kadarını da. The what? Hadi kardeş. Sen de bir koyamadık. Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Patlatacağım ama büyük bir patlama yapacağım. Biraz uzun sürsün patlamamız. Buradan da bir dört, buradan da bir dört, patlamadan da bir dört tane altmış dörtlük blok çıkar yani. Çıkar ya çıkar. Vallahi patlatıyorum. Patlattım. Patlattım şu anda. Yarım kafa mı oldum ben şu an? Deri bot ceket giyen zombi. Dıt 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 dıt. Hoppala harika.
Şimdi buradan buradan da blokları topluyorum. Ve hesap makinesinde ne kadar çıktıklarını saydıktan sonra ne kadar çıktıklarını böyle topladıktan saydıktan sonra arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Hayır, bir seri olacak. Toplayayım şunları. Buraları topladık sanki, aynen silip süpürmüşüz. Şuraları da silip süpürme vakti geldi bence. Aynen silip süpürelim şuraları da. Oralarda da blok var. Oralarda gözümden kaçmadı değil. Gördüm orada ben mesela. Oralarda gözümden kaçmadı değil. Topladım. Hayır, daha toplayamamışım. Hepsini galiba. Ben bakayım. Toplayabildim mi? Tamam, bu taraftakiler silip süpürdüm. Bu taraftakileri. Toplayayım. Bak. Yine burada blok gördüm ben. Aldım mı acaba ya ben blokları? Öyle geldi. Almamışım ya galiba. Bakayım.